Çok değerli milli görüşçüler, milli görüş kıyamete kadar modası geçmeyecek olan görüştür. Milli görüş Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın görüşüdür. Milli görüş peygamberlerin yolundan yürümek demektir. Milli görüş kuvveti değil hakkı üstün tutmak demektir. Milli görüş yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya, adil bir dünya demektir. Milli görüş kuvvetin üstün tutulduğu değil, hakkın üstün tutulduğu bir dünyanın kurulması demektir. Milli görüş merhum Erbakan hocamızın görüşüdür ve milli görüş biraz evvel de söylediğim gibi peygamberlerin yolundan yürüyenlerin görüşüdür. Milli görüş Kıbrıs Harekatı'nı gerçekleştiren cesarettir. Milli görüş tarihte ilk defa Amerika'nın İncirlik üssünün kapısına kilit vuran cesarettir. Milli görüş işçiye, memura, emekliye Cumhuriyet tarihinin en yüksek maaş zamlarını veren berekettir. Milli görüş 40 sene önceden bugün Orta Doğu'da olanları anlatan ferasettir. Milli görüş Siyonizmin planlarını herkesten önce fark eden ferasettir. Milli görüş 76-77'de bundan 50 sene evvel Cumhuriyet tarihinin en büyük sanayileşme ve kalkınma hamlesini başlatan vizyondur. Milli görüş bundan ta 50 sene evvel Aselsan'ı kurarak Türkiye'de savunma sanayi ve elektronik sanayinin temellerini atan vizyondur. Milli görüş tam 100 sene aradan sonra Mehmetçiği Filistin'in El Halil kentine gönderen siyasettir. Milli görüş <coughs> ilhamını Eyüp el Ensari Hazretlerinden alan siyasettir. Milli görüş kökleri 6 asır boyunca dünyaya adalet dağıtan ecdadımıza dayanan bir görüştür. Milli görüş 4 partisi kapatıldığı halde yolundan alıkonulamayan harekettir. Milli görüş önce ahlak ve maneviyat sancağıyla Türkiye siyasetinde yeni bir çığır açan hidayettir. Milli görüş mazlumun, ezilenin derdiyle samimi olarak dertlendiren merhamettir. Yeniden Refah Partimiz, Cenab-ı Allah'a şükürler olsun, bugün işte böyle bir yıldız olan milli görüşle parlıyor. Milli görüş yıldızı sayesinde Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi oluyor. Milli görüş sayesinde yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve yeni bir dünyayı kurma potansiyeline sahip oluyor.
Milli görüşle ikinci 40 yılda yeniden şahlanacağız. İkinci 40 yılda milli görüşle yeniden iş başına geleceğiz ve bu aziz milleti maddi ve manevi sıkıntılarından yine milli görüşle, yine refahla kurtaracağız inşallah.